Evet arkadaşlar, bu da dünyada küresel ısınmayla ilgili geçen hafta kaldığımız yerde bir problem olduğundan söz etmiştik. Bu grafikte özellikle bu son yıllarda 1960'lı yıllardan başlayarak yükselme trendine giren küresel ısınmanın ne kadar ciddi boyutlara ulaştığını gösteren bir grafik. Gelecekte peki ne olacak? 2000'li yıllardan sonra burada senaryolar, farklı senaryolar var. Eğer kötü senaryoya göre eğer hiçbir şey yapmaz isek, bu trend böyle devam ederse 2100 yılında 5 santigrat dereceye kadar ısınabilir. Biraz bir şeyler yaparsak 3 derecelere kadar ısınabilir. Ama eğer önlemler alırsak da 1,5 ile 2 derece arasında bir sıcaklık yükselmesi olabilir ki son buzul çağının ile bugün arasında sadece dünyadaki sıcaklık değişiminin 5 santigrat derece olduğu gerçeğini de unutmamak gerekiyor. Küresel ısınmaya aslında insanlar sebep oluyor ve bundan birinci derecede sorumlu olan sera gazlarının fazla üretiliyor olması. Sera gazları dediğimizde fosil yakıtların yakılması sonucunda özellikle karbondioksitin atmosfere salınması. Bunun dışında iki sera gazı daha var. Sera gazı etkisi yaratan. Bunlardan birisi metan. Aslında metanın etkisi karbondioksitten çok daha fazla. Ancak metan salınımı atmosfere karbondioksitin yanında düşük olduğu için daha çok biz karbondioksiti konuşuyoruz. Ama özellikle doğal gaz yataklarından atmosfere yayılan metan gazı çok ciddi bir sera gazı etkisi yaratıyor. Diğeri biri de kloroflorokarbon dediğimiz özellikle bu soğutucularda, parfümlerde kullanılan klor ve flordan teşekkül eden gazlar. Bunlar da küresel ısınmaya ya da sera gazına etki ediyorlar. Denizlerdeki bitkisel planktonların yok olmasına sebep oluyoruz ki bu da denizlerdeki yaşamı çok olumsuz bir yönde etkiliyor ve karbondioksitin denizlerde soğurulmasını ki denizler karbondioksitin emilmesinde büyük rol alıyor. Bu planktonları biz yok ederek denizlerin karbondioksit emmesinin de önüne geçmiş oluyoruz.
Ormanları yok ediyoruz. Hızlı kentleşme, çarpık kentleşme ve yanlış tarımla yine bunun sebeplerinden. Peki bu gerçekten ciddi bir etki yaratıyor mu? Buna bakalım. Şimdi burada aynı bölgede birçok resim göstereceğim. Aynı bölgede farklı zamanlarda çekilmiş, aynı açıdan çekilmiş resimler ve bu resimlere baktığımızda gerçekten de küresel ısınmanın etkisini ne kadar ciddi olduğunu görebiliyoruz. Mesela sol taraftaki bu iki resmi karşılaştırdığımız zaman üstteki Kuzey Kutbu'nda 1918 yılında çekilmiş, alttaki Kuzey Kutbu'nda 2002 yılında çekilmiş. Buzulların 2002 yılında olmadığını, dağların meydana çıktığını görebiliyoruz. Patagonya buzulları Güney Amerika'nın uç kısımlarında ki Antarktika'ya yakın bölgelerindeki buzullar 1928 yılı ve 2004 yılı artık buzullar yok olmuş ve gölleri görebiliyoruz. Burada ise başka bir resmi görebiliyoruz. Bu Alaska'da çekilmiş bir resim. Soldaki 1917'de, sağ taraftaki ise 2017 yılında çekilmiş buzulların yok olduğunu görebiliyorsunuz. Kaliforniya'da bulunan Oroville Gölü'nde çekilmiş iki resim. Çok daha kısa zamanlarda çekilmiş iki resim. Biri 2010 yılı Temmuz ayında çekilmiş. Sağdaki de yine Temmuz ayında ancak 2016 yılında gölün neredeyse yok olduğunu görebiliyoruz. Bu ise Kilimanjaro Dağı 1993 yılı ve 2000 yılı tepesindeki buzulların eridiğini görebiliyorsunuz. 50 yılda Antarktika'da 2,5 santigrat derece bir sıcaklık artışı görülmüş. 1860 yılında günümüze küresel ortalama hava sıcaklığı 0,4 ile 0,8 santigrat derece artmış. Bu geçen 1000 yılın herhangi bir döneminde daha büyük bir artış olduğunu bize söylüyor. Az önce de ifade ettiğim gibi son buzul çağından yerküre ortalama sıcaklığı bugüne göre sadece 5 santigrat derece daha soğuktu ve şimdi 2,5 santigrat derece bir ısınmayla karşı karşıyayız ve bunun daha da artabileceği yapılan çalışmalarda öngörülüyor. Burada ise başka bir resmi görüyoruz.
Gördüğünüz gibi bu sağ taraf, sol taraftaki, özür dilerim, Alaska'da 1909 yılı Temmuz'unda çekilmiş. Burada buzulları görebiliyorsunuz şu bölgelerde. Bu ise 2005 yılında çekilmiş. Hem buzullar yok olmuş hem de bu bölgedeki sular çekilmiş. Yine Amerika Oroville Gölü az önce de görmüştük bir açıdan. 2011 ve 2014, yani çok kısa 3 yıl içerisinde ne kadar ciddi bir kuraklıkla karşı karşıya olduğumuz gerçeğini bize gösteriyor. Suların tamamen çekildiğini açık bir şekilde görebiliyoruz. 1882 ve 2005 yılı Ağustos aylarında çekilmiş iki resim, sol taraftaki ve sağ taraftaki buzulların yine yok olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu resimler bize küresel ısınmanın dünyanın farklı yerlerinde, farklı bölgelerinde bir gerçek olarak karşımıza çıktığını gösteriyor. Aşırı sıcaklık, yangınlar, kuraklık gibi sorunlar da daha çok artıyor. Bunun yanı sıra seller, kasırgalar, fırtınalar da bunun sonucunda karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun nedeni ne? Bunun nedeni karbondioksit emisyonu yaklaşık %40'lık kısmı fosil kaynaklardan karşılanıyor ve fosil kaynakların geliyor ve fosil kaynakların kullanımı gün geçtikçe artıyor. Elektrik üretimiyle atmosfere 7,7 milyar ton karbondioksit salınıyor ve toplam fosil kaynaklı karbondioksit emisyonu içindeki payı da %35 civarında ve bu her geçen gün daha da çok artıyor. Burada farklı ülkelerin 1 kilowatt saat elektrik üretmek için ne kadar karbondioksit salınımı yaptıklarını gösteren bir grafik. Bu grafik bize aslında daha az karbon salınımı yaparak da aynı enerjiyi elde edebileceğimizi gösteriyor. Bazı ülkeler bunda başarılıyken bazı ülkeler başarısız. Burada bizim ülkemizin de bu başarısız ülkeler kategorisinde olduğunu görebiliriz. Örneğin doğalgaz mavi ile gösteriliyor. Biz doğalgazdan 400 gram bölü kilowatt saat karbondioksit emisyonu yayarak 1 kilowatt saat elektrik üretiyor iken örneğin bu değer Danimarka'da 200'ün biraz üstünde bir değerde. Biz petrolde 800'e yaklaşmışız. Petrolde diğer ülkelerden, bazı ülkelerden iyi gibiyiz ama genel olarak mesela Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman Özür dilerim, en kötüsü biziz. Bizden daha şeyi yok, daha kötüsü yok. En yakın Amerika Birleşik Devletleri. 800'ün üstünde bir şeyle elektrik üretirken örneğin Almanya bunu 400'e yarımız kadarla üretebiliyor. Ya da kömürde biz 1200'ün üstünde gram bölü kilowatt saate karbondioksit salarken örneğin Danimarka yine 600'ün altında bu işi yapabiliyor. Demek ki biz çevreyi kirletmeden de daha az kirleterek de bu işi yapabiliriz. Bununla ilgili önlemlerin alınması önemli bir konu. Küresel ısınmanın nedenlerinden olan karbondioksit ve sera gazı çevresel sorunlara yol açan hava kirletici partiküllerin emisyon miktarının azaltılması gerekiyor. Bunun yanı sıra enerjinin her zaman ulaşılabilir ve yerel olması isteniyor. Çünkü taşıma maliyetleri ve taşıma nedeniyle oluşan karbondioksit emisyonu da diğer bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra enerjinin her zaman ulaşılabilir ve yerel olması isteniyor. Bunu az önce de söyledik. Aksi halde enerji fiyatlarının politik süreçlerden etkilenmesi kaçınılmaz olarak karşımıza çıkıyor. Bu sorunların çözümünde yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artmasının yardımcı olacağını düşünebiliriz. 1997 yılının Aralık ayında Birleşmiş Milletler üyesi 160 ülkenin katılımı ile Kyoto'da küresel ısınmaya karşı alınması gereken tedbirlerden sera gazı ve özellikle karbondioksit emisyonları miktarını düşürmek amacıyla bir zirve yapıldı. Farklı yöntemler kullanılarak karbondioksit emisyonu miktarları düşürülebilir. Bu yöntemler şunlar olabilir. Fosil yakıtların dönüşüm verimlerinin artırılması ki az önce gördük. Yani yarı yarıya örneğin Türkiye ve Danimarka ya da Almanya'yı karşılaştırdığımızda yarı yarıya daha az emisyonla aynı enerjiyi elde edebiliyoruz ki bunun çok daha iyisi de Almanya ya da Danimarka'da daha iyisini yapabilir. Düşük karbon oranına sahip fosil yakıtların kullanılması, örneğin kömürün doğal gazla karşılaştırıldığı zaman daha çok karbondioksit emisyonu yaydığını biliyoruz. O yüzden kömür yerine örneğin doğal gaz kullanılabilir. Fosil yakıtların ve baca gazlarının dekarbonizasyonu, karbondioksit uzaklaştırma mekanizmaları kurulabilir. Bunları bazı şeylerde karbon tutucular kullanılarak bazı araştırmalarda ya da uygulamalarda, bazı uygulamalarda karbondioksiti yer altına gömerek de böyle çalışmalar yapılabiliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması ki son yıllarda en çok konuşulan, en gündemde olan konu bu. Yine aynı enerjiyi daha az daha az karbondioksit emisyonu salarak elde etmemiz mümkün olabilir. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde birinci enerji tüketiminin kaynaklara göre değişimini gösteren bir grafik. Örneğin neler elde ediliyormuş? Petrol transportta, en çok transportta kullanılıyor. Transportun yanında endüstride, bunun yanı sıra konutlarda veya da ticarethanelerde ya da elektrik üretiminde kullanılabiliyor. Oransal olarak burada işte %72'si ulaşımda kullanılırken %23'ü endüstride kullanılıyor. %5'i ticarethanelerde ve konutlarda kullanılıyor. %1'i de elektrik üretiminde. Doğalgaza baktığımız zaman transportta %3'ü, %35'i örneğin endüstride, %28'i konutlarda ve ticarethanelerde, %34'ü de elektrik üretiminde gibi böyle hangi kaynağın hangi sektörde kullanıldığı ile ilgili farklı ülkeler için bu tür grafikler oluşturulabilir. Şimdi bu kaynakları, kullandığımız kaynakları biraz tanıyalım dilerseniz. Petrolle başlayalım. Petrol jeolojik devirlerde oluşmuş bir fosil yakıttır. Binlerce yıl süren işlevler sonucu oluşan petrol oluştuktan sonra ya da oluşum esnasında bulunduğu yeri terk ederek başka bir yere göçer. Ancak göçemeyeceği ortamlarda sıkışıp kalabilir. Petrolün oluşumunu araştırmak için kökenini anlamak gerekir. Çünkü bütün petroller aynı kökenden gelmeyebilir. Petrolün kökeni içinde iki teori, organik ve inorganik dönüşümler olduğuyla ilgili karşımızda duruyor. Deniz bitkilerinden oluştuğuyla ilgili bazı şeyler var, tezler. Denizsel bitki ile denizsel çökekler arasında kökensel ilişki kurulabilir. Bunların en önemlisi yosun ve diatomlardır. Hayvansal kökenle ilgili teoride de balık ve diğer hayvanların destilasyonu sonucu petrolle aynı kimyasal özellikler bulunduğu görülmüş. Bazı araştırmacılar petrolün hem hayvansal hem bitkisel kökenli olduğunu düşünüyorlar. Şimdi çok duyduğumuz, petrol denince çok duyduğumuz bir şey var. Varil. Peki bir varil neye eşittir? Bir varil yaklaşık olarak 159 litreye eşdeğer. 1 metreküp hacimde 6.29 varile tekabül ediyor. Avrupa'da daha çok ton kullanılıyor petrolde. Ton ile varil arasındaki dönüşümde yoğunluk dikkate alınması lazım. Örneğin Venezuela petrolünün yoğunluğu 0.902 kilogram bölü metreküp iken Cezayir petrolü 0.806 kilogram bölü metreküp civarındadır. Genel olarak 1 ton 7.3 varil olarak kabul edilebiliyor. Şimdi konvansiyonel olmayan petroller derin deniz ve kutup bölgesi kaynakları, yani çok karşılaşmadığımız konvansiyonel yer altından çıkarılan petroller ya da deniz zemininden çıkarılan petroller. Bunun dışında derin deniz ve kutup bölgesi kaynakları, ağır ve çok ağır petroller, asfaltik kumlar ve bitümlü şistler olarak da sınıflandırılabiliyor. Şimdi burada bir soruyla şey yapmak istiyorum. Hangi devlet aklınıza geliyor? Petrol denilince bu soruyu biraz öyle değiştirelim. Petrol denilince hangi devlet aklınıza geliyor? Bir düşünün isterseniz. Petrol denilince hangi devlet aklınıza geliyor? Şimdi burada Amerika, Çin, Japonya, Suudi Arabistan, Kanada, İran vesaire buradaki şeylere baktığımız zaman şu kırmızı olanlar daha çok aklımıza geliyor. Bunları şunun için soruyorum. Biraz sonra grafiklerde de göreceğiz. Bunlar petrol zengini ülkeler ve çoğu Orta Doğu bölgesinde. Ama bu devletleri biz daha çok problemli devletler olarak duyuyoruz. Karmaşanın olduğu ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada baktığımız zaman bu şeyler haritada şeyi gösteriyor. Onaylanmış, belgelenmiş, kanıtlanmış daha doğrusu. Kanıtlanmış petrol rezervi yüksek olan ülkeler. Siyah olan ülkeler en yüksek Venezuela ve Suudi Arabistan. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri, İran, Irak. Sonra Sovyetler Birliği ya da Rusya, artık Sovyetler Birliği kalmadı. Rusya ama Rusya'nın dışında burası Libya, Libya var. Az önce bir yanlış şey yaptım. Amerika Birleşik Devletleri dedim. Kahverengi Kanada en yüksek petrol rezervlerine sahip olan ikinci sıradaki ülke. Çok özür diliyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, bunlar da üçüncü kategorideki ya da dördüncü kategorideki ülkeler. Ancak biz daha çok mesela petrol deyince aklımıza Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Brezilya ya da Rusya gelmiyor. Daha çok konuşulmuyor ya da daha çok Suudi Arabistan, İran, Irak, Venezuela gibi ülkeler konuşuluyor. Çünkü bu ülkeler hem petrol zengini hem de kolay problem yaratılabilecek ülkeler olduğu için bunu derste de biraz daha konuşabiliriz nedenleri hakkında. Bu da 2015 yılında ülkelerin rezervlerinin biraz daha hangi ülke ne kadar rezerve sahip bunu gösteriyor. 2015 yılı verileriyle ilk 10 ülke. Venezuela %17.7'si petrol rezervlerinin, dünyadaki petrol rezervlerinin Venezuela'daymış. %15,7'si Suudi Arabistan'da, Kanada'da %10, İran %9.3, Irak %8.4, Rusya 6 bu şekilde gidiyor. Burada da hangi devlet aklımıza geliyor? Şimdi yine petrol denilince bu ülkeler aklımıza geliyor ve bu ülkeler dediğimizde de aslında Venezuela, İran, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt gibi bütün ülkelerde ve Libya gibi bütün ülkelerde karmaşanın olduğu bir dünyadan bahsediyoruz aslında. Alttaki grafikte ise tüketen ülkeleri görüyoruz. Üsttekiler rezervi en yüksek olan ülkeler. Alttakiler ise en fazla tüketen ülkeler. Burada bu ülkeler de bize aklımıza ne getiriyor? Bu ülkeler ise aklımıza refahı, demokrasiyi, hani tırnak içerisinde demokrasiyi, gelişmeyi getiriyor. Yani petrolü yüksek, petrol rezervi yüksek olan ülkeler deyince karmaşa, terör aklımıza gelirken petrolü tüketen ülkeler deyince de sanayileşme, Almanya mesela, Kanada, Güney Kore, haricindeki petrol rezervi yüksek olan ülkeler haricindekilerini sayıyorum. Bunları aklımıza getiriyor. Bu da petrolün bir politik araç olduğunu, politikanın en önemli araçlarından biri olduğunu bize söylüyor. Bunu ders sırasında biraz daha detaylandırarak konuşuruz. Bu haftalık bu kadar yeter. İsterseniz önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam ederiz.